Gülden Sönmez'in de ifade ettiği gibi e, klasik moda bir söz vardır. İşte bazen cümleler hepimiz diye başlar. İşte kim ölürse hepimiz ondanız, onuz diye. Fakat ben burada bugün öyle bir ruh görüyorum ki hepimiz bugün Furkan değiliz, hepimiz her gün Furkan olmaya adayız. İnşallah Furkan'ın ahlakıyla, Furkan'ın son şehadetiyle bizler de e, kavuşuruz. Onun gibi oluruz ve onun gibi hakkı buluruz diye dua ediyoruz. Değerli dostlar, aramızda şair, yazar büyüklerimiz, dostlarımız var. Ben hemen e, Bestami Yazgan Üstadımızı buraya davet ediyorum.
Muhabbet tadıyla, Resulün yadıyla, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Mehmet Emin Yurdakul öyle diyordu. Bırak beni haykırayım, susarsam sen matem et. Unutma ki şairleri haykırmayan bir millet, sevenleri toprak olmuş öksüz çocuk gibidir. O zaman şairlerin bir görevi zalimlere karşı durmak ve mazlumun, yiğitlerin yanında olmaktır. O zaman iki kısa şiir sunayım. İlki zalimlere olsun. Tanıdım seni katil. Çocuğa kurşun değse kırılan çiçek olur. Çocuk ölmesin diye çırpınan yürek olur. Eğer çocuk ölürse yoldaşı melek olur. Yorganı ak yıldızlar, döşeği ipek olur. Çocuğa kurşun değse üzülen tüfek olur. Utancından namlular kıpkırmızı renk olur. Bu çağda böyle vahşet hayvanlara denk olur. Çocuğa kurşun sıkan eli kanlı katilin adını bilmem ama soyadı köpek olur. Bu da yiğitlere olsun. Bütün dünya bir olsa bükemez bileğini. Fırtınalar kopsa da yıkamaz direğini. Oklar saplana dursun, sağlam tut yüreğini. Al kanınla mühürle ve uçur dileğini. Kimsesizler kimsesi o yapar gereğini. Ya haç kullar gönderir, ya rahmet meleğini. Hak sillesi yiyenler şaşırır feleğini. Yeter ki sen yiğidim, sağlam tut yüreğini.
Zulme karşı yüreğini sağlam tutanlara, Allah'a verdiği söz üzere sadakat gösterenlere ve canları pahasına Mevlamızla çok güzel bir alışveriş yapanlara ve onlara vefa gösterenlere selam olsun. Ve yine içimden gelen bir şeyler, şiirlerden kısa örnekler vereyim. Allah şehitlerden razı diyorlar. Şerefle dönene gazi diyorlar. Kendini bilmezler mazi diyorlar. Senin eskimeyen mazine kurban. Bestamiler sana bende olayım. Sıra bize gelsin önde olayım. Bari himmet eyle ben de olayım. Senin ayağının tozuna kurban. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Evet, Hakan Albayrak'ın Furkan'dan, Furkan'ın şehadetinden sonra birçok yazı yazıldı. Bu yazıların en güzellerinden birisi de e, Sibel Eraslan'ındı. Onu biraz sonra bir arkadaşımızdan dinleyeceğiz. Ama Hakan Albayrak'ın altı çizilmesi gereken bir yazısı vardı. Hakan Albayrak yazısının sonunda diyordu ki, Furkan'ın genç arkadaşlarımız Furkan'ın şehadetine özendikleri kadar Furkan'ın hayatına da özenmeliler. Yine bambaşka bir yazısında son zamanlarda yazdığı, yakın zamanda yazdığı bir yazıda ise Furkan'ın mezarını ziyaret edip o mezardaki e, manevi coşkuyu hissettikten sonra Furkan'la ilgili Kayseri halkının, akrabalarının, yakın, yakınlarının tanıklıklarını dinledikten sonra Furkan'a olan saygım, sevgim daha da arttı. Keşke dedim gemide Furkan'ı görseydim ve elini öpseydim. Böylesine bir hayatın adamıdır Furkan Doğan. Evet değerli dostlar, biraz önce bahsettiğim yazıyı Sibel Eraslan hanımefendi yazmıştı. O yazıyı bize radyo programcısı, seslendirme sanatçısı Ahmet Cihat Sancar kardeşimiz seslendirecek. Buyursunlar.
Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Küçüğüm, yavrum, çiçeğim, canım, oğlum, can parçam, suyum, susuzluğum, duam, gül dalım, ciğerparem, akıllım, mücevherim, doğanım, kıratım, nar tanem, nur tanem, örneğim, kibarım, fidanım, yıldızım, denizim, öne geçenim, koşanım, uzananım.
Rehberim, talebem, öğretmenim, şehidim, burakım, refrefim, sancağım, hilalim. Ağacım, umudum, hevesim, rüzgarım, uçurtmam, demirim, pamuk yüzlüm, ateş parçam. Kalemim, mürekkebim, beyaz kağıdım, ceylanım, arslanım, cennet kuşum, zebercetim. Zeytinim, balım, Sina dağım, Nil nehrim, ummanım, hicretim, menzilim, yolcum, yolum, kitabım, hatıram, hafızam, evladım, seherim, fecrim, sabah yüzlüm, gece saçlım, kartal bakışlım, çalışkanım, gayretlim, çok işitenim, çok çabuğum, hakkı seçenim, farklım, masumum, efendim, salihim, birincim, süvarim, kaptanım, şahidim, kurbanım. Koçum, fırtınam, buğdayım, ekinim, fedakarım, kılıncım, alın terim, dimağım. Anasının şirin kuzusu, babasının dağlar gibi iftiharı, dedesinin temiz, tertemiz duası, nenesinin parlak çiçeği, kardeşlerinin duvarı, omuzları, ilahisi, masalı, sınıfının birincisi, sınıf başkanı, onur kolu, temizlik kolu, takım kaptanı. Kayseri'de Erciyes Dağı, Filistin'de Gazze şehri, Suffe'ye dikey geçiş yapan ilk fen liseli, Mus'ab'ın arkadaşı, Tayyar'ın kanatları, Hüseyin'in yoldaşı, Kerbela sakini, Ehli Beyt şehidi, Seyyid-el Murselin takipçisi, Bedr'in kılıç şakırtısı, Uhud'un sızlayan oku, Hendek'teki şehadet yeri, Hayber'in ve Hayber'in ve Hayber'in kapısı. Açılın denizler, yarılın deryalar, yol verin ummanlar. Hazreti Musa'ya açtığınız gibi açılın. Hazreti Musa'ya yarıldığınız gibi yarılın. Hazreti Musa'ya yol verdiğiniz gibi yol verin. Furkan geliyor, şehit geliyor. Şikayetlerini dünyada bırakmış genç fedakar geliyor.
Tanık geliyor. Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın, Gazze'li Meryem binti İmran'ın şikayetleriyle tanık geliyor. Uyanın ölüler, dirilin kabirdekiler, kalkışın unutkanlar. Hazreti İsa'nın ölüleri, kabirdekileri, unutkanları uyartan eli değiyor. İşte uyandı Furkan. Bismillah çekip eliyle meshedince Peygamber İsa nasıl sıçrarsa faniler, fenadan bekaya Furkan geçiyor. Yarılsın ay, şakkul kamer diye. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem işaret ediyor gökleri. Miraca misafir kurbanlık koç misali Furkan geliyor. Ahzab suresi gürül gürül inerken göklerden, şehadeti bekleyenler arasından Furkan öne çıkıyor. İşte burada ya Resulallah, işte burada tanık geliyor. Sana yazdığımız hasret mektubu gibi Furkan geliyor. Bir elinde kalem tutmuş, bir elinde süt, Furkan geliyor. Sana koşuyor ya Resulallah, sana koşuyor. Alnındaki kurşun yaraları kına çiçeği gibi sana bakıyor. Göğsündeki parlak şehadet izi, ayları yaran işaret parmağının mührü gibi ışıldıyor. Furkan senin mührün, evladın, ümmetin, tanığın, bekçin, öğrencin, takipçin, iz sürenindir Efendimiz. Kabul buyur ya Resulallah. Furkan, Furkan, hakla batılı ayıran tartı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Evet, o kutlu sefere gemiye katılamadığı için gözyaşlarına çokça şahit olduğumuz Ahmet Cihat Sancar'ın o muazzam sesinden Sibel Eraslan'ın o muazzam yazısını dinledik. Her yazana da söyleyene de teşekkür ediyoruz. Allah gönüllerine güç kuvvet versin. Değerli dostlar, yine Furkan'la ilgili gönüllerindekileri kaleme, e, kelama dökenler arasında e, değerli genç yazarlarımızdan Esra Elön hanımefendi vardı. Bugün de çok sağ olsunlar, bugün programımıza teşrif ettiler. Furkan Doğan'la ilgili duygu ve düşüncelerini almak üzere Esra Elön'ü kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar.
Bugün konuşma yapmak gerçekten haberim yoktu ama e, Furkan deyince Herhangi bir isim değil benim için. Ee, Furkan deyince benim için bütün sular şehit olur. Ee, yazıyı bahsettiği, e, Mahmut abinin bahsettiği yazıyı tam hatırlamıyorum. Ama şöyle bir giriş vardı. Ee, İsrail'e söylediğim şöyle bir giriş vardı. Ee, döktür İsrail, döktür. Cehennem böyle kazanılır. Onlar cehennemi kazanmaktan korkmuyorlardı ama cenneti kazanmak için mücadele eden başka bir ya da cennet fakültesine girmek için böyle bir e, gürül gürül tabiri caizse yürüyen bir insan vardı. O da bizim için Furkan'dı. Dünyaya baktığım zaman az kirlenmek, çok yaşamak ikilisi arasında çok yaşamak isteyip e, çok kirlendiğimizi en azından ben bunu hissediyorum. Ben şimdi şunu söylesem, Furkan'ın yerinde olmak ben isterdim desem belki inanmazsınız. Çünkü o zamanlar içerisinde gerek medya gerek başka insanlar, onu yaşamayanlar ya da ruh, ruh anlamında iyi empati kuramayanlar bambaşka şeyler söylemişler. Ve gördüğüm tek şey şuydu: Allah iyileri gerçekten dünyadan teker teker topluyor. Ve e, en iyisi de bence Furkan'dı. O yüzden o gün söylediğim tek e, bir şey vardı. Her ne kadar çok yozlaşsak da dilimizin temiz tutmaya çalıştığı bir şey o. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Teşekkür ederim.